Selam dostlar, bugün CraftRise'ın sonoyuncu daha iyi kaliteli. Hangisini tercih etmelisiniz onu tartışacağız. O zaman videomuza hemen geçelim. Evet dostlar, eee, şimdi geldik. CraftRise'ı mı tercih etmeliyiz yoksa sonoyuncuyu mu tercih etmeliyiz? Hangisinde oynamalıyız onu anlatacağım bugün. Öncelikle benim tercihim kesinlikle CraftRise olacaktır. Hani CraftRise hit konusundan olsun, kit- oyuncu kitlesi tarafından olsun. Her türlü daha e, eğlenceli bir sunucu ben bana göre, yani sonoyuncuyu kötülemek gibi olmasın, sonoyuncuyu da gayet tartışmasız ikisi de Türkiye'nin en iyi e, sunucuları. Hop, vallahi iyi tutunduk ya. E, ikisi de tartışmasız Türkiye'nin en iyi sunucusu arkadaşlar. Allah ya, ne yaptık? Aldım bence. Evet, aldım. Ben kaçacağım buradan. Vallahi bu. <clears throat> Ben niye CraftRise'ı tercih ettim onu anlatayım. Yani CraftRise hem o ak- aktif oyuncu kitlesi hem daha fazla, hem oyun modları daha fazla oynanıyor. Mesela şu anda son oyuncuya girsen Bedwars'ta toplasan iki yüz kişi falan oynuyor son oyuncuda. Ama CraftRise'da eee, şu anda aktif kaç kişi bilmiyorum ama bayağı bir fazla kişi oynuyor. Yani her türlü girsen oyun bulursun. Yani tüm modları böyle CraftRise'ın. Katil kim falan olsun mesela. O sunucularda da aktiflik var. E, bu aktiflik hem oynanma e, oranı zaten belirttiği için ben CraftRise'ı tercih ediyorum. CraftRise her türlü son oyuncudan daha kaliteli bir sunucu. <clears throat> Sunucu bence. Ben gerçekten yani önce son oyuncuyla başladım tabii ki. Çünkü o zamanlar eğlencesine oynuyordum. P V P falan bilmiyordum. Yani tek bildiğim sunucu da son oyuncuydu. Fakat CraftRise'ı öğrenince CraftRise daha böyle bir sarmaya başladı. Oyuncu kitlesi falan ee, gerçekten çok eğlenceli geliyordu CraftRise bana. Son oyuncuyu yavaş yavaş bırakmaya başlamıştım. Son oyuncuyu kötülemiyorum tabii ki. Son oyuncu da tartışmasız e, Türkiye'nin en iyi sunucularından bir tanesi. Ama CraftRise gerçekten e, son oyuncunun bir iki gömlek daha üstü bence. <clears throat> Kalite farklarından ben CraftRise'ı seçerdim. Hani hit konusunda falan son oyuncunun çok gelişmediğini düşünüyorum. E, son oyuncu bu geliştirmediği şeyler yüzünden e, kitlesi çok düşük son oyuncunun. E, son oyuncuyu tabii sevenler vardır fakat ben e, CraftRise'ı son oyuncudan daha fazla severim. Yani oynaması daha eğlenceli geliyor. CraftRise sarıyor fakat son oyuncu böyle bir kere öldükten sonra zaten kitlesi böyle aşırı toksik bir kitle yani. Bedwars'ta falan full yukarıdan gidiyorlar. CraftRise de böyle değil yani. Tabii denk geliyor CraftRise'da da ama o kadar denk gelmiyor.
Dostlar, az önceki part arkalandı, gördük. Şimdi tekrar geldim. Ee, konumuz toksik oyunculardı. Bu toksik oyuncular bana göre e, son oyuncuda CraftRise'dan daha fazla. Ee, bu toksik oyuncular yüzünden oyun zevkimiz gerçekten batıyor ya. Vallahi ben son oyuncu oynarken sinir krizi geçiriyordum. Bu yukarıdan gelen Bedwars'ta takımlara olsun ya da işte bu küfür edenler olsun, ok yay alıp atanlar olsun, ateş topu alıp atanlar, spam yapanlar olsun. Onlara çok sinir oluyordum. Yani bu toksik kitle yüzünden ben son oyuncuyu bırakmış. Ben yani o, o yüzden bıraktım son oyuncuyu. Eğlenceliydi. Fakat siniri bozan tipler o. Bence bırakanlar zaten o yüzden bırakıyordur. Siniri bozan tipler var. Şu arkadaşı bir keseyim ben. Neyse, bu arkadaşı kestik. Şimdi bir diğer konumuz ise hileler. Ee, CraftRise'da hileler gerçekten çok fazlaydı bir iki üç ay önce falan. Deli gibi hile geliyordu. Her el hile geliyordu ama son oyuncuda böyle bir sorun yoktu. Arada bir hile gelmeye devam ediyor CraftRise'da ama son oyuncuda hile oranı gerçekten yok denecek kadar az. Bu yüzden son oyuncu hile konusunda bence CraftRise'ı geçer yani her türlü. Ama her türlü benim tercihim CraftRise arkadaşlar. Yani bu tartışmam bunu. CraftRise son oyuncudan daha iyi bir sunucu. Ee, o yüzden ben her türlü CraftRise oynayacağım. CraftRise'ı da bırakmayı asla düşünmem arasında bir sorun olmadığında filan. Arkadaş salıyor. Çok teşekkür ederim. Bu arkadaşı da eledik. Hemen kim kaldı? Yeşilde kırmızı kalmış. Hemen onları da eleyelim. Sonra videomuzun sonuna gelelim. Zaten çok konuşacak bir şey kalmadı. Bence siz de e, son oyuncu yerine CraftRise'ı tercih etmeniz. Tabii ben buna karışamam ama yani sunucu arıyorsanız veya oynayacak sunucu hangisinde oynayacağınızı bilmiyorsanız kesinlikle CraftRise'ı seçmelisiniz arkadaşlar. Yeşili de kıralım. Sonra kırmızıyı da eleyip videomuzu bitirelim. Arkadaşlar bu paketi açıklamaya koyarım beğendiyseniz. Ee, şöyle kılıçları falan, blokları falan ben gerçekten beğendim. Açıklamada bu peki bulabilirsiniz. Ortada yeşil toplamış ortayı bizi kesebilir ya. Evet, düştük aşağıya. Or.
Orospu çocuğu senin amına koyayım.
Evet dostlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum da yapabilirsiniz beğendiyseniz. O zaman görüşmek üzere ve bye bye amigo.